Koronavirüs tedbirleri kapsamında okulların tatil edilmesi, vatandaşların kalabalıklardan uzak durmaya özen gösterip toplu taşıma araçlarını tercih etmemesi Bolu'da ulaşım rakamlarını etkiledi. Bolu Kart kullanımında yüzde yetmiş beş azalma yaşanırken özellikle yoğunluğun yaşandığı sabah ve akşam saatlerinde altmış beş yaş ve üstü yaşlıların binişlerinde yüzde yirmi azalma olduğu belirtildi. Ülke olarak zor günlerden geçilen bu dönemde her yerde tedbir amaçlı uygulamalara gidildi. O tedbirlerden biri de her gün binlerce kişinin bindiği Bolu özel halk otobüsleri oldu. Düzenli olarak dezenfekte edilmeye özen gösterilen toplu taşıma araçlarında bir hafta önce günlük ortalama kırk üç bin yolcunun bindiği otobüslere koronavirüs tedirginliği ve tedbirlerin ardından on bir bin kişinin kullandığı açıklandı. Öte yandan Sağlık Bakanlığı'nın da özellikle vurguladığı altmış beş yaş grubunun toplu taşımaya binmesi dikkatlerden kaçmadı. Bolu Belediyesi'nden alınan bilgiye göre Türkiye genelinde koronavirüs tedbirlerinin yoğun olarak başladığı tarihten itibaren toplu ulaşım kullanan kişi sayısında düşüş yaşandı. İlimizde toplu ulaşımı kullanan kişi sayısı dokuz ila on beş Mart tarihleri arasında günlük ortalama kırk üç bin kişi iken on altı ila yirmi bir Mart tarihleri arasında on bir bin kişi oldu. Bolu'da dokuz ila on beş Mart tarihleri arasında altmış beş yaş üzeri üç bin yedi yüz kişi toplu ulaşımı kullanırken on altı ila yirmi bir Mart tarihlerinde ise bin yedi yüz kişi kullandı. Ayrıca ticari taksilerde bu oran yüzde on beş, şehirler arası nakliye yapanlarda yüzde on olarak bildirildi. Önümüzdeki birkaç hafta içerisinde toplu kullanım oranlarında düşüşün devam etmesi bekleniyor.